Benim cinayetin bazı failleri var. Bu arkadaşımız postada yazmaya devam ediyor dedi. Kalemini kırsın. Ben de dayanamadım şimdi yani kalemini kırsın deyince. E tabi o biraz <laughs> kızdırmış anladığım kadarıyla. Yani adam beni istifaya davet ediyor. İnsan önce kendisi bakar ya ben oraya nasıl geldim, bu koltukta nasıl oturuyorum. Yaptığı yalan haberlerle mağdur eden, işte sonunda gördü belasını falan. Ulan böyle bir haber yazmaz ki gazeteci. Bunu anca bunu yapan adam yazar ya. Kendisine teşekkür ediyorum. Sayesinde şimdi yıllardır hayal kurduğumuz gazetemizi açacağız. İsmini ne koyacaksın diyorlar. Gazetenin adını da. <laughs> Çünkü çok emeği var. Yani bizi bu yola o soktu. Neticede beni paket ettiler, kovuldum. İşte benim kovulma hikayem bu. Postadan neden kovuldum? Da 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 dam. Ya bunu anlatması bile aslında komik. Ulan kovuldun, kovuldun işte yani. Ne olacak? Neyi değiştiriyor? Niye kovuldun? Kim kovdurdu falan. Ama çok merak ediyor. Herkes soruyor. Şimdi ben de bunu bir kere bir anlatayım da ben de kurtulayım, insanlar da kurtulsunlar. Çünkü artık bu Türk medyasında son dönemdeki en büyük trend dedikodu biliyorsunuz. Ve gazeteci dedikodusu. Gazeteciler başkalarının haberlerini yapamadıkları için yani siyasetçilerle artık mevzu siyasetin de ötesinde kurum patronlarının yakınları, tanıdıkları falan artık magazinde, sansür, iş dünyada, orada burada hepsi olduğu için bu dedikodular iş yapıyor ve ben de gerçekten bunaldım. Bunu anlatayım da bitsin. Abi beni kim kovdurdu inanın ben de bilmiyorum tam olarak. Benim cinayetin bazı failleri var. Benim gördüğüm cinayetimin en böyle faili, en göze çarpan faili Nihat Özdemir. Nihat Özdemir kim? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Onu attırdı bilmiyorum. Bunu ispatlamak da çok zor abi. Şimdi adama sorsan <laughs> desen ki baba sen mi beni attırdın? Aklı başında bir adamsa yok ben seni attırdım demez. Çünkü biz gazeteciyiz, biz hancıyız. Siyasetçisi, kurum sahipleri, işte bilmem ne başkanları, genel mi bunlar yolcu. Nihat Özdemir şimdi Nihat Özdemir. on sene sonra kim olur bilmeyiz ama biz gazeteciyiz, buradayız. Ben Ocak ayında Ankara'da çok güvendiğim kaynaklardan ve çok iyi etkili kaynaklardan, şu ana kadar hiç beni yanıltmamış kaynaklardan bir haber aldım. Dediler ki Nihat Özdemir Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nda devam etmek istemiyor. Görev bırakmak istiyor. Fakat onun bırakması uygun görülmediği için bırakamıyor. Süreç devam ederken hatta Nihat Bey'in kendisinin birkaç kere istifa ettiği, kabul edilmediği söylendi bu istifaları. Bunlar hep iddia. Sonunda ikna olunduğu haberi geldi ve dediler ki Nihat Özdemir Euro iki bin yirminin sonunda bırakabilirsin. iki bin yirmiye kadar götür. O önemli. Yaz aylarından sonra istiyorsan bırakabilirsin. Hatta Nihat Bey bırakırsa kimin o koltuğa az çok geleceği de tahmin ediliyor dendi. Bak bendeki haber bu. Ben de tam olarak Ocak ayında böyle bir tweet attım. Dedim ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı değişiyor. Sonuna da kum saati koydum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı istifa ediyor demedim. Adamı alıyorlar, gönderiyorlar Mançurya'ya demedim falan. Ben kolay kolay böyle bir şey yazmam. Ben yani astrolog değildim, falcı da değilim. Kehanet yazmam ama bunu bana söyleyenler bayağı güvendiğim kaynaklar ve güçlü kaynaklar. Bunun üstüne tabii hiç o gün kimse sesini çıkarmadı. Ertesi gün kimseden ses yok. Ulan biri size böyle bir şey söylese bir açıklama yapmaz mısınız? Hayır yok. kırk sekiz saat yok. Nihat Bey kendisi de şimdi ben anlatmayacağım, açıklamayacağım ama Nihat Bey böyle bir şey yapmadım derse o isimleri de açıklarım. Çok yakın iki tane dostunu Fenerbahçe camiasından, benim de çok yakın dostumu aracı yaptı. Ve bana dedi ki bu insanlar ya böyle böyle bir haber var. Nihat Bey bundan çok rahatsız, konuşmak istiyor. Dedim ki tabii ki ya ben hani gizli saklı bir şey yapmadım ki konuşurum. İkinci gün geçtikten sonra bir haber daha patladı. Kim yaptı hatırlamıyorum. Bir spor muhabiri.
Nihat Özdemir'in istifa ettiğini Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'ndan açıkladı. Biz de o sırada Serdar Ali Çelikler ve Mehmet Ayan'la canlı yayındaydık. Bana sordular, dedim ki hayır, ben inanmıyorum istifa edeceğine. Çünkü bendeki haber bu değil. Nihat Özdemir şu an istifa etmez. Edemez de zaten. Ha, Nihat Özdemir'in görevi bırakacağı zaman ne? Benim bildiğim kadarıyla bana söylenen Euro iki bin yirmi sonrası. Şu anki istifa haberine itibar etmiyorum. Ama nereden çıktı o haber bilmiyorum dedim. Çünkü bu haber bir hayli dillendi. Yani Nihat Bey'in istifası haberi bir hayli dinlendi.
Sevgili Candaş Tolga Işık'ın pazar sabahına cumartesi gecesinden bizi uyandırdığı haber yaklaşık beş buçuk altı sularında tekrar pişti ve şu anda görüyorum ki sevgili İsmail Er abimizle başta olmak üzere çeşitli kaynaklarda Sayın Nihat Özdemir'in istifa ettiğini ifade ediyorlar. Candaş, on sekiz on iki üç Şubat iki bin yirmi itibariyle son durum nedir? Senin bilgin, aktarmak istediklerini atmak istediğin konu çok nazik. O yüzden senin de üzerine gelmek istemiyorum açıkçası.
Yok, gelebilirsin. Ben Nihat Bey'in istifa ettiği haberine inanmıyorum. Yani şu anda.
Senin dediğin başka bir şeydi çünkü.
Tabii çünkü benim, şimdi ben bu işleri hiç sevmiyorum. Haberi yani ben yazan benim, benim adıma konuşuyorlar sanki ben adam yarın istifa ediyor demişim ya da başka böyle saçma sapan şeyler yazıyorlar falan.
Sen federasyon başkanı değişiyor diye bir tweet attın. O kadar.
Ben aynen bu kadar ve son...
Ve kum saati koydun.
Heh abi, abi bak insanın akıllısı kadar kıymetli bir şey yok yani.
Ve kum saati var abi orada.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya ben de söyleyecektim o benden daha önce davrandı.
He, siz yok ikiniz de yani burada bu kadar.
<laughs>
Ben inanmıyorum böyle bir şey olduğuna şu an. Çünkü benim öğrendiğim konjonktür, içerideki durum da Nihat Bey'in şu anki istifasını gerektiren bir durum değil.
Olabilir, olabilir.
Olabilir bilmiyorum ama ben kendi haberimle bunu eşleştirmem. Nihat Bey bunu da yalanlamadı. Kendisine yakın gazetecilere tabii bir iki bir şey söylemiş. Onlar yok böyle bir şey dediler ama bu olaydan da yirmi dört saat sonra, yani ben pazar günü falan yazdım. Bunu perşembe günü Nihat Bey sonunda basın toplantısı yapma kararı verdi. Bu arada Nihat Özdemir'in o aracı olarak bana gönderdiği iki dostu, benim de çok yakın dostlarım bana geldiler. Dediler ki bu nedir? Dedim ki benim çok güvendiğim bir kaynak. Kim? Söyleyemem dedim ama güvendiğim bir kaynak. Onlarla da bendeki haberin doğruluğuyla ilgili hemfikir olduk. Yani onlar da bu haberle ilgili aynı fikirdelerdi. En azından yalan olmadığı konusunda. Dedim ki böyle böyle Nihat Bey'e söyleyin. Yani ben güvenmediğim kaynaktan haber yapmam ama ben tetikçi de değilim. Ben bir haber yaptım. Nihat Bey istifaya falan da çalışmıyorum. Beni de hiç ilgilendirmiyor. Babamın oğlu değil. Ama böyle bir durum var, böyle bir konuşma var. Muhtemelen Nihat Bey bu özel konuşmaların bana sızdırılmasından rahatsız olmuş olacak ki bir basın toplantısı yaptı ve basın toplantısında böyle bir şey yok, ben görevimin başındayım falan filan dedi. Ve bana bu arkadaşımız postada yazmaya devam ediyor dedi. Kalemini kırsın. Ben de dayanamadım şimdi yani kalemini kırsın deyince dedim ki Sayın Nihat Özdemir, ben bugüne kadar geldiğim bütün görevlere, işleri bileğimin hakkıyla geldim. Oturduğum bütün koltuklara hak ederek geldim. Siz bu ülkede birini istifaya davet edecek son insansınız. Darısı sizin de başınıza dedim. E tabi o birazcık Nihat Bey'i kızdırmış anladığım kadarıyla. E Nihat Bey sonuçta Türkiye'deki çok önemli üç beş tane önemli derken sürekli iş alma potansiyeli, kabiliyeti olan müteahhitlerden biri. Onlardan üç tane beş tane var. E bütün kontaklarını kullanarak, gücünü kullanarak ben bunları duyuyorum, bana geliyor. Benim Posta Gazetesi'nden atılmam için büyük bir çaba sarf etti. Nihat Bey Yıldırım Başkan'la da, Yıldırım Demirören'le de kendisi Beşiktaş'tan benim tanıdığım, babası da Erdoğan Bey de Beşiktaş camiasından tanıdığım, konuştuğum, görüştüğüm insan. Oralara da bildiğim kadarıyla yakın aile dostluğu münasebetiyle baskı yapmış. Ve Neticede son tahlilde ben geçen atılmadan bir hafta önce falan bir yazı daha yazdım. Onunla ilgili de bana bir dönüş oldu falan. Ya niye böyle oldu <laughs> falan filan diye. Neyse ben vazgeçmeyeceğim artık dedim bu işten. Yani adam beni istifaya davet ediyor. İnsan önce kendisi bakar ya ben oraya nasıl geldim, bu koltukta nasıl oturuyorum, ben futboldan ne anlarım da buradayım diye. Neticede beni paket ettiler, kovuldum. İşte benim kovulma hikayem bu. Sonra kovulduktan sonra tabii bizim medyada dedikodu çoktu. Dediler ki seni o kovdurdu, bu kovdurdu. Bir sürü isim geçiyor. Tanıdıklar, insanlar direkt dolaylı falan. Hikayenin oluş biçimi falan ortaya koydu ki bu insanların hiçbirinin bunlarla bir alakası yok. Başka kümülatif <laughs> sebepler de olabilir. Benim yazdığım şeyler, içerikler, yaptığım işler bunlar da etken olabilir. Ama temel sebep ve duyduğum Nihat Özdemir'in bu işteki dahli. Bir ülkede Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı niye gazeteciyi kovdurmakla uğraşır falan onu da bilmiyorum. Onu da gidin Nihat Özdemir'e sorun. Benim işim değil. Bir de bunu böyle düşünmemde tabii bir etken daha var. Ben kovulduktan on beş dakika sonra bir medya sitesi benim kovulmamla ilgili Nihat Özdemir'in kaleminden çıkmışçasına öfke dolu, nefret dolu bir haber yaptı yani. Yaptığı yalan haberlerle Nihat Özdemir'i mağdur eden falan bilmem ne. İşte sonunda gördü belasını falan. Ulan böyle bir haber yazmaz ki gazeteci. Bunu anca bunu yapan adam yazar yani. O olabilir. Oradan geldiği belli bir haberdi. Resimde örtüştü. Yani tahminimi söylüyorum. Anlattı bayağı gözlemlerimi. Beni muhtemelen Nihat Bey paket ettirdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Sayesinde şimdi biz yıllardır hayal kurduğumuz gazetemizi açacağız. Gazetenin ismini ne koyacaksın diyorlar. Nihat Özdemir koymayı düşünüyorum gazetenin adını da. <laughs> Çünkü çok emeği var. Yani bizi bu yola o soktu. Gazeteyle ilgili sonra konuşacağız. Size anlatacağım nasıl bir gazete yapıyoruz, kimlerle yapıyoruz. Onu da anlatacağım. Ama benim hikayem bu.
Get out la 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 la. Get out.